Muhaciriz. Biz şirki terk ettik. Biz küfrü terk ettik. Biz haramları terk ettik. Biz haramzadeleri terk ettik. Ölünceye dek bu terki devam ettireceğiz. Unutmayın, hicretin iki boyutu var. Bir, terk etmektir. İki, katılmaktır. Müşrikleri ve müşriklerin düzenini terk etmek. İkincisi, Müslümanların topluluğuna katılmak. Hicret bu şekilde gerçekleşir. Müslümanlar, hicret niçin yapılır? Bütün anlattıklarımı özetliyorum. İmanın korunması, İslam'ın yaşanması için yapılır. Bu dünyada Müslüman erkekler ve kadınlar olarak hiçbir meselemiz imanın korunması, İslam'ın yaşanması kadar mühim olamaz. Bizim en mühim meselemiz imanımızı korumamız. Biz canımızdan vazgeçeriz, imanımızdan vazgeçmeyiz. Biz servetimizden vazgeçeriz, İslam'ı yaşamaktan vazgeçmeyiz. Bizim dostlarımız ve düşmanlarımız bizi böyle tanımak mecburiyetinde. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, sahabenin hicretinin amacı ve maksadı bu. İmanı muhafaza etmek, İslam'ı yaşamak. Mekke'de buna imkan kalmamıştı. Mekkeli müşrikler Müslümanları imanlarından döndürmek istiyorlardı. Kur'an bizi onların programını veriyor. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. İnsanları Allah'ın yolundan alıkoymaya çalışıyorlar. Bir yerde imanı muhafaza ve müdafaya imkan kalmamışsa, İslam'ı yaşama imkanı kalmamışsa, orayı terk etmek bizim üzerimize namaz gibi farz olur. Ne yapayım, ne edeyim? Çarem kalmadı. Ben mecburum çevreme uymaya, onlar gibi hareket etmeye. Mazeretleri geçerli değildir. Rabbimizin ayetini tekrar hatırlatıyorum. Ya ibadiyellezine amenu inne erdi vasi'atun. Ey iman eden kullarım, benim arzum geniştir. Niye kendinize dar hale getiriyorsunuz? Bu şehirde imkan kalmadı, başka bir şehre git. Başka bir şehirde imkan kalmadı, başka bir yere git. Yeryüzü tümüyle Allah'ındır. Bizim aramıza sınırları koyanlar, bizim düşmanlarımız olan kişiler.
Kimselerdir. Ümmet-i Muhammed'in arasında kim hudut çizdi? İnne hâzihi ümmetukum ümmeten vahide ve ana rabbukum fettekûn. Şüphesiz sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir. O halde benden korkunuz, bana kulluk ediniz diye iki ayet var. Biz tek bir ümmetiz. Pakistan'ıyla, Suriye'siyle, Bosna Hersek'iyle, Azerbaycan'ıyla, Tacikistan'ıyla hasıl kelam. Dünyanın neresinde Allah'a iman eden Müslümanlar varsa biz onlarla bir ve beraberiz. Hicret bir ve beraberlik provasıdır. Hicreti idrak etmek istiyorsak burayı idrak etmek mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla biz Allah'ın ardında imanımızın derdine düşelim. İslam'ı yaşamanın derdine düşelim. Günlerimiz sayılı, ömrümüz sayılı, kalbimizin tik takları, ecelimizin ayak sesleridir. Geldi geliyor. Belki buradan çıkmadan da ölebiliriz. Her hicret günü bir başlangıçtır. Karar almaktır, karar. Yanlışlardan, yanlış alışkanlıklardan vazgeçme kararını almaktır. Yeni bir hicri yıla giriyoruz, ayın yedisinde yeni bir hicri yıl. Aylarca oturacağız. Hangi alışkanlıklarımızı terk edeceğiz? Hangi güzellikleri hayatımıza yeniden taşıyacağız? Müslümanlar, altını çiziyorum. Hicret, ladini inkılapların yıktığı, dinsiz devrimlerin devirdiği Rabbani güzellikleri yeniden hayata taşımaktır. Bunun için Müslüman erkek ve kadınlar hepimiz sorumluyuz. Ancak bir şey var. Mekke'yi gözden çıkartmayanların Medine'si olmaz. Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam ve sahabeler Mekke'den vazgeçmeyi göze aldılar. Onların da Mekke'de çivi çivi evleri vardı. Kendilerine göre kurulu bir düzenleri vardı. Ama mesele iman olunca, ama mesele İslam olunca Allah Resulü aleyhisselatü vesselam ve sahabeler evlerini, barklarını, tarlalarını, bağlarını ve bahçelerini bıraktılar, yollara düştüler. Medine yolcusu olmak kolay mıdır? Allah Resulü aleyhisselatü vesselam Medine'ye gitmeden önce Taif'e gitti. Taif'in kapısını tıkladı. Ama Taif halkı Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı taşladı. Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim Zalimlerin, zorbaların, kafirlerin hükümleri altında yaşama zilletini kabul edenleri kınıyor. Onları zalimler olarak nitelendiriyor. Hem de nefislerine zulmedenler. Kafir bir sistemin hükümlerine tabi olmayı kabul etmek zalimliktir. Zalimliğin de ötesinde kafirliktir. Er-rida bil küfrü küfrün, er-rida bil zulmü zulmün. Küfre riza küfürdür, zulme riza zulümdür. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinde buyuruyor. İnnellezîne tevaffâhumul melâiketu zâlimî enfusihim. Kâlû fîmâ kuntum? Kâlû kunnâ mustad'afîne fil ard. Kâlû elem tekun ardullâhi vâsi'aten fetuhâcirû fîhâ. Melekler nefislerine zulmedenlerin Hazreti Peygamberle beraber Medine'ye hicret etmeyip Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin karaltısını çoğaltanlar, onların içerisinde kalanları nefislerine zulmedenler olarak nitelendiriyor. Diyor ki melekler onların ruhlarını aldıkları zaman dediler ki melekler, siz niye bu haldesiniz? Niye zalimlerin emirleri altında inliyorsunuz? Niye Muhammed Mustafa gibi hicret etmediniz? Diyor Mekke'nin o insanları dediler ki biz zayıf kimselerdik. Biz çaresiz kimselerdik. Melekler tekraren diyorlar ki Allah'ın arzı geniş değil miydi? Siz de oraya hicret etseydiniz. Yani melekler hicreti adres olarak gösteriyorlar. Müslümanlar, sahabeler bizim gibi bu ayetleri kuru kuruya okumamışlar. Bakınız bir sahabe var. Kısa kesiyorum. İsmi Cündüb İbni Damre radıyallahu anh. Yaşı seksenin üzerinde. Bir rivayete göre seksen iki, bir başka rivayete göre seksen üç yaşında. Kalkacak durumda değil. Bu ayeti işitiyor, çocuklarını çağırıyor. Gelin, beni bir deveye yükleyin. Ben artık bu Mekke'de kalamam. Eğer kalırsam nefsime zulüm etmiş olurum. Bir deveye yüklediler, devenin üzerinde bağladılar. Mekke ile Medine arasında Ten'im denilen yere geldi. Orada Azrail'le karşılaştı. Sağ elini sol elinin üzerine koydu. Ya Rabbi, senin peygamberin nasıl sana beyat ettiyse ben de sana öyle beyat ediyorum dedi ve ruhunu deve üzerinde Allah'dı. Yaş seksenin Üzerinde. Sahabe bu. Ayağa kalkmış, yolda can veriyor. Kur'an'ı alın, baştan sona kadar okuyun. İnancınız olsun ki Kur'an'ın ayetleri adeta bize şunu sesleniyorlar. Müslümanlar, zalimlerin sistemini geliştirme. Zalimlerin hükmünü kabul etme. Onların saltanatına boyun eğme. Yola çık, yol açıktır. Yola çık, yol açıktır. Allah'ın arzı geniştir. Süheyb bin Sinan var. Tarih kitaplarına Süheyb Rumi radıyallahu anh diye geçmiştir. İman etmiş, Rum diyarından gelmiş, Mekke'de kalmış. Hicret edeceği zaman Mekke halkı bunun yolunu kesiyorlar. Diyorlar ki sen dışarıdan geldin, burada evlendin, burada çoluk çocuk sahibi oldun, servet sahibi oldun. Seni bırakmayız diyorlar. Servetini bize vereceksin. Torunlarımızı bize bırakacaksın. Hepsini bırakıyor. Diyorlar ki bu sırtındaki elbiseyi de indir. Süheyb Rumi diyor ki bunları versem benim yolumu bırakacak mısınız? Evet diyorlar. İç elbisesi yalnız var. Halbuki durumu çok iyi. Ama her şeyden vazgeçiyor. İç elbisesiyle. Yani evini, çoluk çocuğunu, servetini kaybetti ama imanını kaybetmedi. Hicret, dünyayı kaybetmek pahasına imanı kaybetmeme, dini kaybetmeme kavgasına katılmak. Müslümanlar, düşmanın bizi anlamamasına rağmen bizim Allah için yola çıkmamızdır. Sohbetimizin başında okuduğum bir hadis var. وَالْمُهَاجِرُ مَنْ هَجَرَ مَا نَهَى اللّٰهُ عَنْهُ. Gerçek muhacir Allah'ın nehyettiklerinden, haram ettiği şeylerden kaçınan kimsedir. Belki bugün gideceğimiz bir memleket yok. Belki o imkanları bulamıyoruz. Ama evimizde, ama iş yerimizde, ama şehrimizde Allah'ın haram ettiklerini terk edebiliriz. Allah'ın dinini kabul etmeyenlerin dostluğuna son verebiliriz. Muhacir Allah'ın nehyettiği, haram ettiği şeyleri terk edendir. Bu noktada bakıldığında hicret her an gerçekleşim, gerçekleşmesi mümkün olan bir ibadettir. Ve Müslümanlar, düşmanın bizi anlamamasına rağmen, bizi anlamayı kabul etmemesine rağmen, imanımızı korumamız, dinimizi yaşamamız İçin yola çıkmamızdır. Yol açıktır. Bilin ve inanın ki mağripten maşrıka yollar dizi dizi. Biz Allah yolunda muhacir fi sebilillah olsak, düşman anlamasa da dağlar, ovalar anlar bizi. Allahu Ekber, Vallahu Ekber. Hazreti Kur'an bize rehber. El Fatiha.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme sümme elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkıbeti lil muttaqin. Ala rıdvanullahu teala ecmaîn. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasreten ve fil ahireti hasreten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yevmul hisab. Allahümme ecirna nar, Allahümme ecirna nar, Allahümme ecirna nar. Allahümme ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinikel İslam. Allahümme ya mugallibel kulub sebbit kalbi ala dinikel İslam. Allahümme ya mugallibel kulub sebbit.